Merhaba arkadaşlar. Bugün e, takipçimin evini gezeceğiz birlikte. Bu şekilde görünüyor dışı. Ve bence çok güzel bir ev. Yani ben bu evi çok almak istiyordum. Ama sonrasında Kuromi evini alınca başka hani hangisini çıkaracağım derdine düşmeyeyim diye başka bir ev almadım. Şimdi evine bakalım. Yükleniyor, yükleniyor. Evet. Bu şekilde burada havuzu var. Ve bence evi çok tatlı olmuş. Yani bu şekilde ben Hello Kitty'yi de çok seviyorum. Yani Sanrio karakterlerini çok sevdiğim için bence aşırı tatlı olmuş. Burası sanırım depo. Yani bence burası da mantıklı olmuş bayağı. Hani depo olarak kullanılmış. Yani küçük bir odaya çok bir şey yapılamaz zaten. Ve çok tatlı arkadaşlar. Bu şekilde. Ve bu bence çok mantıklı bir şey. Mesela yan yana oturulabiliyor bunda da. Yani herhalde bilmiyorum ama. Şuradan gezmeye devam edelim. Burada kilit açılmıyor. Aa arkadaşlar bunu koymuş. Az önce çekildik. Çok tatlı. <laughs> Ben birazcık yamuk çıkmışım. Evet bu şekilde ve bence bu da çok tatlı. Bence evi çok tatlı ve burası böyle ranza gibi sanki hani böyle e, nasıl diyeyim merdiven çıkılıyormuş gibi olmuş. Zaten şurada da asansörü var. Bence aşırı tatlı olmuş. Aşırı da mantıklı olmuş. Yani bunu nasıl düşündü bilmiyorum. Yani ben bile düşünemezdim. Şuradan oturarak geçmeye çalışacağım. Az önce de burayı çok merak etmiştim. Ya da yatarak geçmeye çalışacağım. Aa, içinden geçemedim. Şimdi buraya bakalım. Burası da oyun alanı yapmış burayı. Bence burası da çok tatlı olmuş. Çok tatlı. Hop, salıncakta da sallanalım. Ya bence evin gayet mantıklı düzenlemiş. Yani <laughs> kapı kapandı ona. Ha, açıldı. Hmm. Ve bence burası aşırı güzel olmuş. Yani burada petler için yapmış. Ya burada insanlar için yer yapmış. Aşırı güzel olmuş bence burası. Burada şezlong bile var. Bence burası da böyle ödül töreni gibi bir şey. Ya burada ödüller var. Bu ne ödülü? Bir dakika, bunu anlamadım. Aa, şeydeki ödül arkadaşlar, bir oyun vardı sanki. Oradaki ödüle benziyor. Ve burası da çok tatlı. Ama ben bunun için neden girilme... Ha, burası sadık dostlar için. <laughs> Arkadaşlar ben az önce de geldiğimde anlamamıştım. Bence çok mantıklı olmuş. Evet. Bu şekilde bence ev çok güzel. Ben geçelim. Evet, uyuyoruz.
Hepsine girdim. Evet, bu şekilde. Bence bayağı güzel yani. Şimdi yukarı kata çıkalım. Aa, o da almış. Bunu birçok kişi aldı arkadaşlar. Ve bence çok tatlı duruyor. Ama mesela boyama özelliği olsaydı bu e, şeyde e, adı nedir onun? Mobilyada bence daha güzel olurmuş. Şimdi buraya gezelim. Aa, şey, video çekim yeri. Çok güzel. Yatak. Aa, burası oda. Çok tatlı olmuş. Bunlar da çok tatlı duruyor. Halısı bile var. Arkadaşlar bu arada e, evi bayağı hani şey, bayağı para paralı şey yapmış. Para yatırmış evine. Mesela şu halı falan bence bana çok pahalı geliyordu. Hastane dedi az önce. Aa, burası da hastaneymiş. Pet hastanesi. Arkadaşlar çok mantıklı. Ben, bence bayağı mantıklı olmuş burası. Bunu da çok iyi düşünmüş bence. Aşırı iyi. Burası e, sanırım şey e, iki kardeşli, yani ikisi yok, üç kardeşler herhalde. Bir şey, dört kardeşler. Büyük abla burada yatıyor sanırım. Burada da video çekiyor YouTuber. Burada da üç tane küçük kardeşi var sanırım. Burası da hastane. Ne olur olmaz diye böyle petleri var sanırım. O da Neşeli. Özgüç T V'nin Neşelisi. Hemen girelim. Hmm. Çok güzel bence. Yani çok güzel dekore etmiş. Aa, mi, minibüs. Arkadaşlar Özgüç T V minibüs yapmıştı. Ona benziyor arkadaşlar. Oha, çok güzel. Bence o da denemiş ve aşırı iyi olmuş bu arada. Aa, o da, yukarıdaki surf de surf tahtası göremiyorum bir dakika. Evde uçak çıkarılabiliyor değil mi? Hı. E, bir dakika, göremiyorum. Aa, burası anteni. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bence aşırı iyi olmuş ve önündeki direksiyon da aşırı iyi olmuş. Burada petler. Bence aşırı iyi olmuş. Bence mükemmel. Ve daha geniş olduğu için daha kolay giriliyor. Kolay hareket ediyor. Ya arkadaşlar çok tatlıyız. Benim yüzümün yamukluğu dışında. <laughs> Neyse. Arkadaşlar çok güzel ev bence.
Evet, diğer odalarına bakalım. Neşeli'nin kuyruğu çıkmış. Buraya bakalım şimdi. Aa, burası market. Çok güzel. Bence burası böyle büyük bir A V M gibi olmuş. Bak, bu nasıl? Ha, ses çıkarıyormuş. Ben almadığım için. Aa, burası da çok tatlı olmuş. Aa, arkadaşlar içine ev döşemiş. Aa, burada da oda var. Bura, ha, burası da insan hastanesi. Burası? Ha, burası böyle yatılıyor. Çok güzel. Arkadaşlar bence bayağı iyi yapmış evine. Burada da şey rapor falan alınıyor. Burada bir şeyler inceleniyor. Bence bayağı iyi olmuş evi. Ya bayağı düşünmüş. Aa, bir üst, bir üst katta varmış. Çok güzel. Evi aşırı iyi. Düzenlemesi ayrı bir güzel. Aa, burası da böyle e, şey restoran. Ne dedi? Bir şey yazdı sanırım. Anlamadım. Neyse, bence burası bir restoran ya da böyle kafe gibi bir yer. Yedim ben. Burası mutfak. Ne diyor? Ha, yemek. Yemek yeri burası. Bence çok güzel olmuş bu arada. Arkadaşlar bu arada ev, ya benden daha fazla para yatırmış oyuna ve evi çok güzel bence, eşyaları da. Yukarısı nasılmış? Hiç daha önce böyle bir eve girmediğim için biraz bilmiyor olabilirim. Neyse. Tamam, bitti. Şimdi çıkalım. Ee, şöyle normalde e, videoda evi beğenecektim. Ama e, arkadaşlar maalesef ben videoyu çekmeden önce beğendim. O yüzden e, hemen <laughs> videoda beğenemedim. Nereye gitti? Heh, burada. Tamam, şimdi çıkalım. Evin bahçesine bakacağım. Bir dakika. Bahçesine bir şey koymuş mu tam olarak bakamadım. Aa, burası da çok tatlı olmuş arkadaşlar. Ben buraya da hiç dikkat etmemiştim. Neyse, çıkalım bakalım mı? Aa, balon var. Uçuyorum bak. Ama uçamadım. <laughs> Bir dakika, aşağıya insin. Gel. Gel. Ee, alamıyorum ki. Bir dakika. O binsin.
Bir taşıyayım. Tamam. Şimdi yanımda mı oldu? Olmadı <laughs> arkadaşlar, bilemiyoruz birlikte galiba. Ama aslında daha fazla kişi bilmiyor herhalde. Arkadaşlar bir de bana hediye verdi Miros T V. Teşekkür ederim onun için de. Olur. Şimdi benim evimi gez, gez yani gezelim. Burası bitti. Aa, bir de böyle bir şey varmış. Emoji evi. Arkadaşlar benim P K X'de de birçok şeyim mor. Ama ben moru pek beğenmiyorum. Aa, bak olmuş. Ya şöyle, ben mor rengini çok sevmiyorum. Benim en sevdiğim renk pembe. Ama pembe yani çok fazla eşyam yok. Benim evim yani çok iyi değil. Neredesin? Kız nereye gittin? Yukarı mı çıktı? Yo. Neredesin? Arkadaşlar nerede? Dur bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Ha, ev değiş. Evimi beğenmiş. Teşekkür ederim. Ben de beğeneyim, beğenemiyorum. Şimdi buna gelelim çünkü o evin yani çok az düzenlenecek yeri var. Şimdi benim evimi gezme vakti. Arkadaşlar bu ev bomboş. Ne? Arkadaşlar ben buradaki eşyalarımı boşaltmışım. Ben boşaltmadım ki. Kim boşalttı? Ya burası mutfaktı. Bir dakika. Burası oyun alanıydı. Böyle şeyler falan vardı. Bu evin mobilyaları. Burada böyle bir şey vardı. Sana kadar kulüp mü dedi acaba? Bakalım kulübe. Yok, kulüp. Anlamadım. Pet'in ismini koyar mısın? Hmm. Müzik olur. Müzik grubu kuralım. Arkadaşlar burası böyle değildi. Burası... Ya ben yapmadım. Şimdi kardeşim yaptı diyeceğim. Acaba ben uyurken sinsice bunu mu planladım? Ya her yer bomboş. Eşyaları atmış. Hmm. Bir dakika, ben ev ismini, e, petlerin ismini şey koyacağım. Evim düz. Ha. Düzenliydi.
Ya arkadaşlar. Ben bu evi e, düzenlemek için en az bir saat falan uğraştım. Çünkü çok değiştirdim gerçekten ve <sighs> kardeşim bu evi temizlemiş sağ olsun. Ee, arkadaş. Neyse. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Ee, kombinin mükemmel. Bu videoyu görüyorsan. Çok güzel giyinmiş bence. Ya bayağı para yatırmış. Aslında ben de bu kadar para yatırırım da hangi kıyafeti giyeceğimi bilemiyorum ondan sonra. Gerçekten seçemiyorum kıyafetlerimi. Ya Allah'ım her yer boş ya. Ağlayacağım. Neyse gel gidelim. Bu normalde böyle buluşma gibi bir şey yaptık biz. Yani hmm, şöyle şuradan için. Buluşma gibi bir şey yapmıştık işte, gelmişti. Normalde bu videoyu herkese açık bir dünyada çekecektik. Sanırım Miros T V'nin bir arkadaşı e, geldi. Bilmiyorum da bizi bir rahat bırakmadı. Ne? O ne? Ne demek o? Pet mi? Yok, yaban domuzu, bir dakika. Ha, bu. Sanırım e, şey bir şey koyacak ismini. Arkadaşlar ben bir de e, şey bu kızın böyle şeyler yazdığını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok tatlı. Büyük ihtimalle e, bir arkadaşı veya kardeşi hesabını almıştır. O şekilde yazmış olabilir. Ya başka birilerinin yani yazdığını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok tatlı bir kız. Ve yani bir de videolarına bayılıyorum falan dedi. Yani böyle bir şey yapmaz. Onu da buradan söyleyeyim. Evet, Tom ve ben. Ben deyince de Tom'un arkadaşı gibi oldu. Ben evini çok beğendim bu arada arkadaşlar. Aşırı güzel yapmış evini. Zaten kombini ayrı bir güzel. Ne oldu? Ne diyecek acaba? Tamam, görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşürüz.